Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Merhaba arkadaşlar, kafeme hoş geldiniz.
Gel Peppa, Defne'nin kafesinde birer tane donat yiyelim. Tamam. Merhaba.
Hoş geldiniz, merhaba. Ne istersiniz?
Biz George'la birlikte donat yemeye geldik. Birer tane çikolatalı ve meyveli donat lütfen.
Tamam. Dondurucuda hazır donat hamuru var. Üzerine çilekli ve çikolatalı sos hazırlayalım. Çikolatayı eritelim. Meyveyi de püre yapalım. Her şey hazır. Hadi başlayalım. Ay. Bir fincanla keselim ve ortalarına delik açalım. Donatların üzerine kumlarını koyalım. Meyve ve şekerlemelerle süsleyelim. Hazır. Donatlarımız hazır. Buyurun.
Çok güzel görünüyorlar. Teşekkür ederiz. İnanamıyorum. Çok lezzetli bu donutlar. Ellerine sağlık Defne.
Afiyet olsun, yine bekleyin. Bay bay.